Bir evladım vardı, ben bunu şehit verdim, seve seve öldük gitti. Bu da kendisi de çok seve seve bu işe aşırdı. Allah mekanı cennet etsin, vatan sağ olsun. Herkes çatlasın, düşman çatlasın. Tabii. Bu topluluğun, bu gurur bana yetti. Ömrümün sonuna kadar yeter bu gurur bana.
Hep biz sizin için çalışıyoruz. Zaten yüreğimiz yaralıdır. Şehidimizi rahat.
Hubeyib Turan 29 Ağustos 1990 tarihinde
Helal ediniz. Helal ediniz. Olsun. Bütün şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Allah niyetimizi, maksadımızı, maksudumuzu kabul eyle ya Rabbi. Güzel yurdumuzu, güzel vatanımızı, milletimizi her türlü dahili harici şerlerden, belalardan, musibetlerden koru ve muhafaza eyle.
Abicim, abicim girme abicim. Az bir geri gelir misin?